Yoksa siz bu yaşa geldiniz de hala Goethe okumadınız mı?
Okumadım. Ben okumadım, sen okudun mu?
Okudum tabii, bende var.
Ver bir de ben okuyayım.
Olmaz, olmaz. Goethe'nin yazdıklarını okumayan yoktur.
Olabilir. Ne dedin? O dediğin yazı mı yazıyor?
Aa, tabii ki yazıyor. Cilt cilt kitapları var Goethe'nin.
Kalemi nereye koyuyor? Ya nasıl yazı yazacak kardeşim ya? Ulan el alemin malına bak be. Cilt cilt kitap yazıyor be. Allah belanı versin senin. He. Ulan imzanı bile atamam be. Ara sıra absürt resim yapan. O da iki renk. Sarı kahverengi.
Beyefendi, biliyor musunuz? Hele Goethe'nin konferanslarına doyum olmaz.
O dediğin hem yazı yazıyor bir de konuşuyor mu?
Aa, tabii ki konuşuyor. Goethe dört lisan bilirdi. İngilizce, İtalyanca, Fransızca, Almanca.
El oğlum malına bak, dört lisan konuşuyor. Sen doğduğundan beri ne bilin lan, iki kelime biliyor. Zart kız.